Sağ olun, sağ olun.
Önce bir bardakları ısıtmam gerekiyor. Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun yeriniz. Burada oturuyoruz ama hiç haberimiz yok. Bundan sonra beklerim artık. İnşallah.
Birçok ilde yaşadım, bir, e, büyük şehirlerde yaşadım. Bu kıraathane ile çay ocağının farkı bizim Tokat'ta yok. Maalesef çay ocakları kıraathane gibi sadece erkeklerin girilebildiği bir yer gibi düşünülüyor. E, ben uzun yıllardır özel sektörde çalıştım, başka yerlerde çalıştım. Kendi işimi yapmak istedim. Buna da bir farklılık getirerek bir çay evini devraldım, çay evi açtım ve e, kıraathanelerden farklı olarak bayan müşterilerime de hitap etmeye başladım. Tabii ki bu bir bayan dışarıdan geçerken bir çay içecekse beni burada gördüğünde, işletmecisinin bir bayan olduğunu gördüğünde daha rahat oturup çay içebiliyor, daha rahat oturup vakit geçirebiliyor. Esnaflara çay götürdüğümde insanlar önce şaşırıyor. Benim kendi esnaflarım önce alıştılar tabii ki ama mesela yolda geçerken bir arabada bile beni parmakla birbirlerine gösteriyorlar. Aa, bayan çaycı. Evet, alışın artık, Tokat'ta bayan çaycı.
Tokat için güzel bir adım. Genellikle kıraathane ve çayları erkekler yönetiyor. Bizim için çok güzel bir yer. Akşamları arkadaşlarımızla, bayan arkadaşlarımızla çıkıp gelip rahatça çayımızı içeceğimiz bir mekan. Kendilerini kutluyor. Bol kazançlar diliyorum.
Nasıl buldunuz peki?
Çok güzel. Çok güzel. Bayanların işlettiği için daha mutluyum ben. Çok güzel bir yer. Çay da güzel.
Ya bizim için çok güzel bir şey. Ee, Böyle bir işletmenin olduğu için bizlerin de buraya gidip takılması, oturması için çok güzeldi. Tokat'ta böyle bir yer yok. Bizler de çok sevindik arkadaşımızın böyle bir yer açmasını. Vakit geçirmemiz, bizler de bir bayan olarak bir kahvene olup oturmamız bizim için de çok iyi oldu. Çok da sevindik. İnşallah daha da güzel olacağımız inanıyorum.